Oo, şimdi ne kadar tabi olanlar var sünnetlere. Ama sevmiyor Efendimiz'i. Münafıklık var. O da sıkıntı. Ama Efendimiz'i çok seviyor ama tabi olmuyorsun sen. Hani dedik ya, elmanın o çekirdeği gibi. Elmanın çekirdeğinin yarısını atsak yarısı olmuyor muhteremler. Elma filizi bitmiyor. Sünnetler bir bütün diyor büyükler. Bir bütün. Eğer diyor kim sünnetleri tamamını yaşamaya çalışırsa Allah-u Teala ona hidayet verecek muhteremler. O yüzden önemli. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği din hem yeterli hem geçerli muhteremler. Sahabe-i Kiram radıyallahu anh ne kadar çok sünnetleri var Efendimizin. dört binden fazla sünneti var değil mi? Ya bir kimse evinden çıkarsa Bismillahi tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah dedi. Ne diyor bir? Bir melek ona sen muhafaza edildin. Sen kifayet olundun. Senin işlerin görüldü. Sen muhafaza edildin muhteremler. Bakın şeytan da aynı diyor. Siz kifayet olunan, muhafaza olunan, işleri hallolunan, görülen siz kim? Ona zarar veremezsiniz diyor muhteremler. Sünnettir. Bakın tuvalete gireceğiz zaten gireceğiz. Yemek zaten yiyeceğiz ama kim sünnete göre yerse o din oluyor işte muhteremler. Kim sünnete göre tuvalete girerse o din oluyor. Kim sünnete göre işine giderse, dünyalık işine giderse o da din oluyor muhteremler. yirmi dört saatlik hayatımız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzemesi lazım. Bir de muhteremler nasıl olsun? Bizim namazımız düzelmesi lazım. Çünkü insanın namaz insana dinin yasak etmiş olduğu bütün çirkin işlerden muhakkak alıkoyar. Eğer alıkoymayan namaz insanı Allah'a yaklaştırmak yerine Allah'tan diyor uzaklaştırır o namaz. Uzaklaştırır. Namaz kılıyor insan Allah'tan uzaklaşıyor. Hadiste biliyorsunuz. Paçavra gibi dürülür diyor, onun suratına çarpılacak. Beni berbat ettiğin gibi Allah seni berbat etsin diyecek muhterem namaz. Namaz öyle büyük bir amel. Namazın içindekiler var. Kavme, cese, celse, ruku, secde, kıyam. Bakın kavmesi olmayanın namazına Allah-u Teala bakmaz diyor muhteremler. En büyük hırsız namazından çalandır. Git bir yerden bir hırsızlık yap. Yani demiyoruz yap diye. Gidiyorsun oradan yapıyorsun. Ondan daha büyük hırsızlık senin namazından çalmaktır muhteremler. Ne kadar sıkıntılı. Biliyorsun hırsızın eli kesiliyor. Ne kadar sıkıntı. O yüzden namazımızı düzelteceğiz. Camide cemaate kalacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki cemaatle kılınan namaz cemaatsiz kılınan namazdan üstündür. Cemaatle namaz sigortasıdır. Namazın sigortası muhteremler. Namaz bizim sigortamız ama camiye cemaate gelmekte namazın sigortası oluyor. Kabuliyet var muhteremler. O yüzden namazlarımızı düzelteceğiz. Hazreti Ali radıyallahu anh biliyorsunuz uyruğuna ok girdi. O zamanın narkozu yok. Ne yaptı? Gittiler onu namazda çıkarttılar muhteremler. Bakın sahabe-i kiramın namazı ne kadar düzeldi. O hamal ne yaptı hamal?
Biliyorsunuz haydut onu yakaladı. Dedi iki rekat namaz kılayım. İki rekat namazda başladı. Emme yucibil muddara izâ da'ahu ve yeşfü's sûdi. Devam etti. Neml suresinde ayet okudu. Allahu Teala ona öyle miğferli bir melek gönderdi ki o haydutu öldürdü ve dedi ki senin okuduğun ayette bana ulaştı. Ben o ayete cevap veren melekim. Allahu Ekber. Namazdan kurtuldu muhteremler. Müminin imanı var, namazı var. Bakın müminin imanı var, namazı var muhteremler. Bir de muhteremler namazlarımız düzelmesi için ilmi halimizi öğrenmemiz lazım. Çünkü ilimle yapılan az amel, cehaletle yapılan dağlar kadar amelden üstündür. İlim müminin yitik malıdır. Nerede bulursa onu alsın diyor. İki türlü ilim var. Mesele ilmi, fazilet ilimleri. Fazilet ilimleri nerede bulacağız? Fazilet ilimleri ev talimi, cami talimi vesaire seferdeki talimlerde bulacağız. Peki mesele ilimlerinde ulemaya gideceğiz muhteremler. Alimlere gitmek ibadettir diyor muhteremler. Ulemaya soracağız. Muhteremler, Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh Efendimiz'e dedi, ey Ebu Zer, senin sabahleyin gidip Allahu Teala'nın kitabından bir ayet öğrenmen yüz rekat nafile namaz kılmaktan üstündür. İlimden bir bölüm öğrenmen, ister o vakit o ilimle amel ediyor veya olmasın, bin rekat nafile namaz kılmaktan üstündür. İlim, rütbelerin en üstünü ilim rütbesidir muhteremler. Alimlere Allahu Teala azap etme, haya edecek muhteremler. Bakın, abide diyecek ki Allahu Teala, ey abid, Sırat köprüsünden geç, gir cennete diyecek. Bakın, abid geçecek. Abid ne? Geceleri ibadet, gündüzleri oruçla geçiren kimse abittir. Ne zaman? Alime diyecek ki sen dur. O zannedecek ki ya ben geçemeyeceğim mi acaba? O diyecek ki sen şefaat et, senin şefaatin kabul edilecek. Sen kendi başına girme. Abid gitti kendi başına. Ama alim şefaat edecek muhteremler. Biz alim olamadık, bari çocuklarımızı hafız alim yapalım. Yapamadık, çocuğumuz yok, bari birisine bir burs verelim. Birisine sebep olalım muhteremler. Bakın bir kimse bir kimsenin hafız olmasına sebep olursa, o ne kadar hafızlar yetiştirirse kıyamet gününde Allahu Teala ona o hafızların hepsini arkasında şefaat edecek muhteremler. Ya ne kadar büyük bir fazilet değil mi? Bir kimsenin ilim sahibi olmasına, alim olmasına sebep oldun. Sen alim değilsin. Bir kimsenin hacca gitmesine sebep oldun. Onların hepsinin sevabı yazacak muhteremler. Şimdi biz yatsı, akşam yatsı namazı kılacağız değil mi inşallah? Yatsı namazını sabah namazına kadar kıldık. Diyelim iki yüz tane sabah yatsı namazı kıldık. Bizde kaç tane yatsı namazı yazılıyor?
Kaç tane yazılıyor? Bir tane yazılıyor. yüz doksan dokuz tanesi nafile yazılır muhteremler. Çünkü bir tane farz bize. Farz bir tane. Ama sen bir kimsenin namaz kılmasına sebep oldun. Bir kimsenin namaz kılmasına sebep oldun. Yatsı namazına gelmesine sebep oldun. Ne oldu? Onun yatsı namazı sana da yazıldı, ona da yazıldı. Sen ne oldun? İki namaz kılmış oldun. Sabaha kadar, imsaha kadar yatsı namazını kılsan bir yatsı namazdan fazla yok sana. Sevaptan yok. Ama birisine sebep oldun, işte bu davet çalışması o kadar büyük çalışma muhteremler. Bir kimsenin sen ilim öğrenmesine sebep oldun, onun sevabının hepsi sana yazılacak muhteremler. O yüzden ilim öğrenmemiz lazım. Bir de amellerimizin, yani bizim gaflet içerisinden çıkmamız için ta ki muhafaza olmamız lazım. Gaflet içerisinde Allahu Teala her an anmamız lazım. En büyük zikir Kur'an-ı Kerim okumak. Zikredenle zikretmeyene misali diri ve ölü gibidir diyor Efendimiz. Bakın zikir çok önemli. Bir kimse, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün sahabeler dedi ki kalkanlarınızı kuşanın. Dedi ya Resulallah savaşa mı gidiyoruz? Dedi hayır. Şeytana karşı kalkanlarınızı kuşatın. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu Ekber. Bunlar dedi şeytana karşı kalkandır muhteremler. Çok fazilet var. Vaktimiz azaldı. Bir de muhteremler nasıl olsun? Ahlakımız düzelecek. Bakın ahlak çok önemli. Ahlak, ahlaklı olan kimse geceleri sabaha kadar ibadetle gündüzleri de oruç tutanların derecesine erişir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ahlak çok önemli. Bakın neredeyse diyor, neredeyse yumuşaklığı sebebiyle ona peygamberlik verilecekti diyor. Bakın artık sertleşmeyeceğiz. Yumuşayacağız biraz muhteremler.